Bugün burada bir arada olduğumuz bir ortamda bereketi, muhabbeti, vefayı temsil eden Tokat'ımızın her bir güzel insanına en başta hanımefendiler olmak üzere saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Konuşmamın hemen başında Bozkır'ın terzenesi Neşet Ertaş'ın iki kıymetlim var. Biri anam, biri yarim. Biri beni var eyledi, öbürü de beni yar eyledi diye kadınımıza olan saygısını ve muhabbetini ifade eden bu anlayışla birlikte 11 Mayıs'ta Anneler Günü'nü idrak edeceğiz. Başta şehit annelerimiz olmak üzere tüm annelerimizin de Anneler Günü'nü tebrik ettiğimi ifade etmek istiyorum. Bugün kıymetli başkanımın da ifade etmiş olduğu üzere esasında biraz yönetim biçimleri, sivil toplum örgütlerini, sivil toplum örgütleriyle birlikte yurt dışında yaşayan millet varlığımızı konuşacağız. Diasporanın ne anlama geldiğini konuşacağız. Yurt dışındaki millet varlığımızın Türkiye ile olan illiyet bağını konuşacağız. Siyasetin içerisine çok fazla girmeden her bir değişik siyasi görüşteki insanımızın varlığından haberdar olarak Türkiye siyaseti üzerine yurt dışında ama Türkiye'nin iç siyasetine de çok fazla müdahil olmadan inşallah konuşmamızı tamamlayacağımızı düşünüyorum. Kıymetli hemşehrilerim, saygıdeğer hanımefendiler, kıymetli beyefendiler, dünyada bugün baktığınız zaman değişik yönetim biçimleri mevcut. İnsanların idare edildikleri bu değişik yönetim biçimlerinden birkaç tanesini sıralayacak olursak, birinci sırada belki mutlak monarşi olarak ifade edilen veyahut da meşruti monarşi olarak ifade edilen bir yönetim biçimi var. Mutlak monarşi olarak baktığınız zaman esasında bugün Suudi Arabistan'da olduğu gibi krala sonsuz yetkilerin verildiği, Anadolu deyimiyle kılıcın önünün de arkasının da çok keskin olduğu süreçleri görebilme imkanımız mevcut. Meşruti monarşiye baktığınız zaman ise bugün Britanya'da gördüğünüz gibi, Birleşik Krallık'ta gördüğünüz gibi kralın yetkilerinin oldukça kısıtlandığı bir ortamda belki de kralın sadece göstermelik olarak bazı yetkileri kullanabildiği süreçler mevcut. Onun dışında baktığınız zaman Cumhuriyet rejimi var. 29 Ekim 1923'te Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal'in bir kez daha rahmetle yad ediyorum, ülkemize kazandırmış olduğu ve milletin sadece Pasif bir bakıcı değil, aynı zamanda bir özne haline gelmiş olduğu bu anlayışa baktığınız zaman Cumhuriyet'in de bazı alt başlıkları olduğunu görüyorsunuz. Bunlardan bir tanesi parlamenter demokrasi. Parlamenter demokraside baktığınız zaman kıymetli arkadaşlar, değerli büyüklerim, parlamentonun merkezde olduğu, yasama, yürütme ve yargı erklerinin ayrı olduğu ama yürütmenin yasamanın içerisinden çıkmış olduğu bir sistem mevcut. Türkiye'miz bu sistemi uzun yıllar uyguladı. Şu anda da Federal Almanya'ya baktığınız zaman parlamenter bir sistemin varlığını halen görüyorsunuz. Parlamenter sistemde uzlaşı kültürü çok önemlidir. Birlikte koalisyon kültürünü bir uzlaşı zemininde yürütebilmenin son derece önemli olduğunu görüyoruz. Peki diğer cumhuriyet sistemindeki alt başlıklara baktığınız zaman bir başkanlık sistemini görüyorsunuz. Başta bunlar anlamında Amerika Birleşik Devletleri'nin çok iyi bir örnek olduğunu görüyorsunuz. Özellikle yasamayla yürütmenin tamamen birbirinden ayrıldığı, şu anda Türkiye'de de baktığınız zaman bir başkanlık sistemi mevcut. Yürütmenin direktmen halk tarafından seçildiği, halk tarafından seçilen yürütmenin de millet adına yürütme yetkisini kullanmış olduğu bir sistemden bahsediyoruz. Yarı başkanlık sistemi bugün Fransa örneğinde olduğu gibi yasamayla yürütmenin yetki paylaşımından ibaret olan bir sistemin varlığını görüyorsunuz. Bugün Fransa'ya baktığınız zaman Temsilciler Meclisi'nin varlığını görürsünüz, Senato'nun varlığını, çünkü çift kamaralı bir sistemdir. Ve aynı zamanda da Cumhurbaşkanlığında yine halk tarafından seçilen bir Cumhurbaşkanlığı yetkisiyle donatılmış olduğunu görüyorsunuz. Bunun dışında tabii oligarşiler vardır, teokrasiler vardır. Bugün teokrasi anlamında İran İslam Cumhuriyeti buna bir örnektir. Dini normların o ülkenin temel kaideleri haline geldiği sistemi görürsünüz. Tek parti rejimini görürsünüz. Çin Komünist Partisi'nde olduğu gibi veyahut da Küba Komünist Partisi'nde olduğu gibi. Bununla birlikte oligarşi vardır. Bir ailenin veyahut da bir grubun tüm yetkileri elinde bulundurduğu bir ortamın varlığını görebilme imkanınız mevcuttur. Tabii diktatörlük yine bugün baktığınız zaman dünyanın değişik ülkelerinde, özellikle Kuzey Kore'de görme imkanımızın olmuş olduğu bir sistem. Tüm bu sistemlerin içerisinde sivil toplum kuruluşlarının neşv-ü neva bulabilmesinin imkan tanıyabilen tek sistem Cumhuriyet sistemidir. Çünkü onun dışında aykırı bir sesin çıkmasını kendileri için bir tehdit olarak gören diğer anlayışlar, diğer rejimlerin kesinlikle sivil toplum örgütlerine imkan tanımadıklarını görürsünüz. Tabii geçmiş dönemlerde direkt demokrasinin uygulanmış olduğu, referandum süreçleriyle direkt vatandaşların beklentilerinin yasamaya ve yürütmeye yansıtıldığı bir ortam artık Nüfusun çok fazlalaşmasıyla birlikte direkt demokrasiyi her defasında uygulayabilmenin çok mümkün olmadığı bir süreçteyiz. İsviçre'de zaman zaman halk oylamasına bu konularla ilgili gidilir ama İsviçre tabii 8 milyonluk bir nüfustan bahsediyoruz. Özellikle 85 milyonluk Türkiye, 86 milyonluk Türkiye'ye baktığımız zaman veyahut da 300 milyonluk Amerika kıtasına baktığımız zaman özellikle bu direkt demokrasinin uygulanabilme ihtimalinin çok daha zor olduğunu gözlemliyorsunuz. Onun için daha çok temsili demokrasiler uygulanmakta. Özellikle temsili demokrasilerde sivil toplum örgütlerinin varlığının son derece kıymetli ve değerli olduğunu görüyoruz. Çünkü temsili demokrasilerde sivil toplum örgütleri pasif bir konumda olan toplumun demokrasilerde aktif bir konuma getiren,